O kadar iyi değilmiş. Yine gereksiz yükseldim bir item amına koyayım. Neyse. Şey yapayım ya var. Şuna basayım biraz. Animasyon da olsun. Equip. Hadi. İyon daha iyi abi. O kadar iyi değilmiş zaten ya. Yükseltme de geri satarsın. Çok geç aldım artık. Olmuşken finisher olsun. Hiç gerek yok. Ne çöpü ya, harika diyorum. Allah Allah. Sence nasıl Tokril?